Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. An itibariyle Papoyo'nun yeni bölümüyle birlikteyiz. Bir önceki bölümde on, en son on dört katlı gecekondu yapıp karşıya geçmiştik ve <clears throat> bu boyuta kapıdan girip burada kalmıştık. Kayda geçmeden önce, oyuna başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Let's go. Yürü lan ayı. Koş bakayım. Ne istiyorsun? Meyve mi istiyorsun? Senin de bir ağzın durmuyor ya. Ee? Aha, kaldık mı burada? Baba. Oğlum ya. Şimdi parçamı birleştireceğiz ya. Hayır. Hah. Şimdi. Bas bakalım ne olacak. Heh. Yukarı çıktık. Peki sabitledik mi olayı? Ha. Çektik mi geri, ittirdik mi ileri. Tamam, böyle bir dur hacı. Hayır. Ah. Oh be. Bas abi. Çıkalım yukarı abi yavaşça. Yavaş yavaş yavaş. Wow. Üç. Üst katta bir şey var mı? Yok, güzel. En azından burası uyumlu değil mi? Sokaklar uyumlu yani. Arka sokaktan buraya geliyorsun filan. Da buraya çıkmak için nasıl yapacağım? Acaba bir ileridekine mi atlamak gerekiyor? O da nereden? Ha dur. Buradan geliyor. Bir görelim onu. Hayır. Yukarı yukarı yukarı.
Neyse. Dur. Ha, tamam, buraya hizalayacağız. Okey okey okey. Tamam. Peki öbürküler? Mecbur atlamak durumundaydık orada. Benim aklıma bir şey geldi. Gel abi geri. Tamam. Düşündüğüm gibi buradan üst kata çıkacağım. Sonra baştakini götüreceğim. Okey. Hmm, yukarıda anahtar var. Onu halledince hepsi oturacak zannımca. Oğlum burayla etkileşim yok mu ya? İyi de onun üstüne nasıl çıkacağız ki? Ha dur bakayım. Şu merdiven sağa sola çeksek üstüne çıkabiliyoruz mu? Çek abi şöyle. Ha. Tamam lan. Oluyormuş. Hı. Eğil abi aşağıya. Eğil abi. Gel abi. Gel abi. Öyle biri vardı ya. YouTube'da. Heh, anahtara yanaştık. Yanaştık mı anahtara yanaştık. Tamam. İn bakayım aşağı. Ha, bunun da anahtarı geldi. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Hayır. Ne oldu oğlum?
Şimdi öbürküne yanaşacağız. Hadi bakalım. Gel geri gel. Bitir abi. İlk önce şu ortadakini götürelim de sonra baştakini hizalarız. Çek abi. Heh. Kulpa şey verdik, can verdik. Hadi bakayım. Gel geri gel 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 gel. Ortalayacağız şimdi. Alo, alo. Tam hizalanmıyor ama hizalandı sayalım yani. Niye düştük oğlum aşağı? Bu ayı da hep boğaz derdinde ya. Heh. Kapıyı açtık. Hadi bakalım. Ha, kurbikler geliyor. Lan lan lan. Gene bu ateş olan ateşe dönüştü. Kaç. Lan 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 aç kapıyı Lula. Oha. Allah kapısı açıldı. Lan çık. Lan oğlum koşsana. Koşamıyoruz lan. Allah. Sen de kaç. Kaç. Ne oldu? Ulan öldürdün mü şeyi ya, Pokemon'u? O bizim çok işimize yarıyordu ya. Al sana, al sana pis dev seni. En yakın arkadaşımı öldürdün.
Papo tamo e alula.
Öldü ya. Kill it diyor ya. O bizim en güzel iyi yardımcımızdı. Pis dev seni. Ağzına ağzına vurayım lan, götüne vurayım mı? Pislik seni. Kapıyla etkileşim var sandım da. Yokmuş. Pıtı pıtı. Çok güzel manzara değil mi arkadaş ya? Adamlar yapmış ya. Baksanıza abi şu güzelliğe ya.
Buradan bir F on iki alınır gençler. Haydi bakalım devam edelim. Baksanıza şu manzaraya ya. Ya ben bayıldım bu oyunun tasarımına, görseline. Harbiden. Hop. Mahalleyi ikiye böldük. Ha. Oradan karşıya geçmeye bir alan açtık. Merdiven. Ki oyun bize oradan git diyor. Yoksa merdiveni niye açsın değil mi? Horoz bile ötüyor bak. Ha? Lula, sen de mi daha oyuncak?
Lula da sedomo.
Heh, Lula is dead diyor ya.
Semi bata lula o araja.
Çok kötü ya. Lula'yı toprağa vermemiz lazım.
Kaisosa sanu varana.
Koşma kız. Gel kız buraya. Bak peşinden koşturup duruyorsun. Seni yakalarsam var ya. Buraya ne? Futbol sahası mı? Devi buraya getireceğiz herhalde. Bir dakika. Ne yapacağımızı çözmeye uğraşı, uğra şey yapıyorum, çalışıyorum da. Şey yok mu? Ee, kutu kutu. Kutu en azından az çok bilgi veriyor. Nereye gittin gene?
Sonamwe ipao papo praraya.
Ya pa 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 pa.
Eta se prasim. Sheao.
Sana da ciao. Lan. Aha, çift kalem aç. Bu ne şimdi? Gizli bir kapı.
Canavardan kaç diyor. Bu su onu söndürüyor galiba. İyi de. Meyve verecek. Bu ne abi? Lan. Lan geliyor, kaç. Gelsene yiyorsa. Aa. Al. Yavşak. Ne diyor? Kapının oradakini aç, boruyu tamamlama diyor. İyi de bunu nasıl şey yapacağız? Gel lan buraya şişko. Bir tane gurbik al. Gel lan gurbik. Al bir tane. Alsana oğlum bir tane. Heh, gidiyor gidiyor gidiyor. İnşallah kapıyı açar. Ananın yarısını anca açtı. Koş topuk. Oğlum kaç geliyor. Kaç geliyor. Hayır. Oh be, kurtulduk. Sen ne biçim bir devsin, ne pislik bir hayvan.
Çık oğlum yukarı. Gel bakalım buraya. Gelsene oğlum buraya. Ya kurbağa varken gelir mi? Bu kodumun kurbağasını niye kapatmadık ya? Al. Zıkkımın pekini ye. Kapat abi. Gel abi böyle. Bir kaybol sen. Al onu. Bitir bakayım. Heh. Ayının buraya gelmesi gerekiyor. Şurayı bırak abi. Mecbur gelecek o buraya. Tamam, o oraya gelecek. Limon mu kivi mi ne o, onu yemek için gelecek. Gel. Hı. Oh be. Kapıyı açtık sonunda. Şimdi biraz daha meyve sallayıp onu kapıdan geçirmem lazım. Salla, atla. Gel lan. Ayı ezeceksin beni yavaş. Gel bakayım. Geliyor mu lan? Şuraya gel bakayım. Hı. Etkileşim açıldı. Lan ezeceksin beni hayvan. Hı, gurbik var burada ama gurbikte de ateşe dönüşüyor ya.
Bak bakayım. Ulan. Yapıştır. Afiyet olsun. De geliyor. Ee, buradan nereye geçiyoruz? Bismillah. Ee, karşıya. Birlikte buraya mı açacağız yoksa? Yapalım kestirmeden. O hayvanın bu tarafta olması lazım. Karşıya geçmem lazım. Boyut kapıdan. Koş koş. Ye lan şunu. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Topuk. Yavaş. Hayvan. Evet. Yeni bir sev noktasına geldik. Burada bitirelim. Şu ayı bir uyusun. Sonraki bölümde <clears throat> bu noktadan devam ederiz.
Kiko, asime.
Sensin lan Kiko. Uyuyor hayvan. Bir de horluyor ya. Şöyle bir F on iki alak. <laughs> Haydi bakalım gençler. Günlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.